Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde ergatif fiillerden bahsedeceğiz. Ergatif fiiller hem geçişli hem de geçişsiz olarak kullanılabilen fiillerdir. Evet, açıklamamıza da bakalım. Ergatif fiiller hem geçişli hem de geçişsiz fiil olarak kullanılabilir. Fiilin geçişli olduğu cümledeki nesnesi ile geçişsiz olduğu cümledeki özne aynı olur. Acaba ne demek istiyoruz? Örneğimize bakalım. Mike closes the shop at 9 p.m. on weekdays. Mike dükkanı hafta içi saat 9'da kapatır. Şimdi burada close fiili geçişli mi geçişsiz mi? Neye bakıyorum eğer? Evet, fiilden sonra gelen kelime, yani nesne var mı fiilden sonra? The shop, değil mi? Emin olmak için yine what sorusunu sorabilirim fiile. What does Mike close at 9 p.m. on weekdays? Yes, what does he close? The shop. Demek ki nesnem var. Demek ki close burada geçişli fiil olarak kullanılmış. Eğer geçişli fiilse ben bunu normal be verb 3 yapımı kullanarak pasif yapabilirim. The shop is closed by Mike at 9 p.m. on weekdays. Yani hafta içi dükkan Mike tarafından saat 9'da kapatılır. Şimdi aynı cümleyi, şimdi close ergatif fiil olduğu için aktif cümledeki nesneyi, yani the shop'u özne olarak alıp normal aktif bir şekilde cümle yapabilirim. Cümlenin anlamı edilgen olacak yine ama bu sefer close fiili geçişsiz fiile dönüşecek. The shop closes at 9 p.m. on weekdays. Dükkan hafta içi saat 9'da kapanır. Şimdi notumuza bir bakalım. Yukarıdaki üç cümle de aynı anlamı vermektedir. Close fiili bir ergatif fiil olduğu için hem etken yapılarda hem de edilgen yapılarda kullanılabilir. Şimdi diğer örneklerimize bakalım bu konuyla ilgili. The DJ played my favorite songs at the party. DJ partide benim en sevdiğim şarkıları çaldı. My favorite songs played at the party. Partide en sevdiğim şarkılar çaldı. Şimdi burada neyi anlıyoruz? Play fiili de bir ergatif fiil. Bunlar üniversite sınavında özellikle çok karşımıza çıkabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Farmers grow tasty apples in Amasya. Çiftçiler Amasya'da lezzetli elma yetiştirirler. Aktif bir cümle değil mi bu?
Tasty apples grow in Amasya. Bu da aynı anlama geliyor, değil mi? Lezzetli elmalar Amasya'da yetişir. Aslında pasif. Ama grow ergative bir fiil olduğu için biz bunu direkt aktif cümlenin nesnesiyle de kullanabiliyoruz. Bu durumda grow intransitive hale geliyor. The rider galloped his horse down the hill. Yani jokey atını tepeden aşağı dört nala sürdü diyoruz. The horse galloped down the hill. At tepeden aşağı dört nala gitti. Yine gallop ergative fiil. Grow ergative fiil. The shepherd grazed the goats in the water meadows. Yani çoban keçileri sulak meralarda otlattı. The goats grazed in the water meadows. Keçiler sulak çayırlarda otladılar. Yine graze de bir ergative fiil. Buna dikkat edelim. Şimdi bazı ergative fiiller hangileri? Bunlara bakalım. Start, finish, break, change, increase, decrease'i de ekleyebiliriz buraya. Decrease de bir ergative fiil. Freeze, melt, boil, fly, run, sail, drive, fire, catch, bring, crash. En çok kullanılan ergative fiiller. Bu dersimizde hem geçişli hem geçişsiz olarak kullanılan ergative fiilleri çalıştık. Hepinize derslerinizde kolaylıklar ve başarılar diliyorum.